Evet arkadaşlar. Doğubey Organik'ten, Ferhat'tan bitki besleme aldım. 3-4 gün sonra salatamda uçlarda kalınlaşma oldu. Boğum araları kısaldı. Salatamın vaziyeti daha kötüydü. Ama onu kullandıktan sonra daha güzel sonuç aldım. Çiçekler canlı. Verim yükseldi. Mesela dün akşam burası toplandı salata. Yani gübre, hangi gübreyi kullandıysam bu kadar sonuç alamadım. Ferhat'a teşekkür ediyorum, yardımcı olduğu için. Bundan sonra inşallah Ferhat'la çalışacağız.